Dün altınıza yapıyordunuz. Bugün rüzgarın yönü değişti. Bu durumu biraz daha kullanırsak iç savaşı. Belki de bir bölünmeye bile sebep olabiliriz.
Gazetelerde, televizyonlarda ne günlük kaldı ne de darbe.
Oh be, dünya varmış.
İşte buna deha derler.
Sayenizde efendim.
El elden üstündür Ferruh. Bu deha ne bende var ne karşımdaki sizlerde. Bu olayları ben öyle birine havale ederim ki kırk yıl düşünseniz aklınıza gelmeyecek provokasyonu o kişi üç beş dakikada kurgular. Müthiş bir şeytani zekadır o.
Nasıl yani?
İşte bu muhteşem manzaranın ressamı Athena. Birazdan onu size takdim edeceğim. Hepiniz onunla tanışacaksınız. Kendisi uzun müddettir benim için çalışıyor aslında. Şimdi size tanıştıracağım kişi bazılarınızı çok şaşırtacak. Ama ne yapalım, benim de bir iş yapma tarzım var. İşte karşınızda dehasıyla bizleri büyük bir felaketten kurtaran Athena.
Demek Athena sensin. Gözlerime inanamıyorum.
Demek bu kadar iyi oynamışım. Bunu iltifat olarak kabul ediyorum. Seninle ormanda yaşadıklarımızla ilgili sonra konuşacağız Ferruh.
Bundan sonra hepinizi onun emrine veriyorum. Yeni operasyon şefiniz Melike'dir. Onu da beni saydığınız gibi sayacak, bir dediğini iki etmeyeceksiniz. Aksi halde hesabını sorarım.